Okula git, güzel notlar al, iyi bir iş bul, düzenli bir maaşın olsun, dakik ol, sıkı çalış. Sonra da gelsin emeklilik. Mevcut sistem bu, sizi buna itiyor. En nihayetinde bir işe girip emekli olana kadar tavanı olan bir maaş ile çalışmayı teşvik ediyor. Düzenli bir maaşa sahip olmakta elbette kötü bir şey yok ama hangi şartlarda? Eğer düzenli maaş gerçek değerinize erişmenizi sağlayacak yeteneklerinizi engellemiyorsa bir sorun yok. Ancak maalesef genellikle engeller. İşte burada iki farklı düşünce yapısı ortaya çıkıyor. Parasal başarıya ulaşmış insanlar kendi oluşturdukları sonuçlara göre para kazanmayı tercih eder. Ekonomik olarak sıkıntı çeken insanlar çalıştıkları saate göre para kazanmayı tercih eder. Maaş aldığınız işte bir sanat eseri, bir şaheser ürün de ortaya koysanız sizin zamanınızı ve sonuçlarınızı bir üst limit para ile, yani bir maaş ile satın alan patronunuza sizden daha çok fayda sağlayacaktır. Robert Kiyosaki, finansal olarak eğitimsiz olanlar maaş çekinin kölesi olurlar der. Sizce de haklılık payı yok mu? Parasal başarıya ulaşmayı ve zengin olmayı hedeflemeyen insanlar düzenli bir maaşı ya da saat başı ücreti tercih ediyor. Her ay aynı miktarda parayı alacaklarını bilmenin güvencesine ihtiyaçları var. Bu güvencenin bir bedeli olduğunu ve bu bedelin de parasal başarı ve zengin olma yolunda engel teşkil ettiğini bilmezler. Güvence odaklı yaşamak, korku odaklı yaşamaktır. Aslında bu tarz insanların söylediği performansıma göre kazanamayacağımdan korkuyorum. Bu nedenle de hayatta kalmamı sağlayacak ya da beni rahat yaşatacak kadar para kazanmaya razıyımdır. Parasal başarıya ulaşıp zengin olmuş insanlar ise tam anlamıyla olmasa bile kısmen kendi oluşturdukları sonuçlara göre kazanmayı tercih ediyor. Para karşılığında zamanlarını satanların vaktinin kısıtlı olması gibi bir sorunu var. Gelirinizin asla tavanı olmamalı. Eğer zamana göre size para ödenmesini seçiyorsanız parasal bolluğa ulaşma şansınızı öldürüyorsunuz demektir. İlk düstur ortaya çıkar. Sonuçlarınıza göre para kazanmayı tercih edin. Meyveleri değiştirmek istiyorsanız önce köklerini değiştirmeniz gerekiyor. Görüneni değiştirmek istiyorsanız önce görünmez olanı değiştirmelisiniz. Paranın olmaması asla ama asla bir problem değil. Para eksikliği sadece altında yatanın neler olduğunun bir belirtisi. Daha yüksek bir yaşam standardına kavuşmak istiyorsanız o eski düşünme biçimlerini terk etmeye ve yenilerini benimsemeye istekli olmalısınız. Zengin insanlar gibi düşünmenin ilk adımı onların nasıl düşündüğünü bilmekten geçiyor. Varlıklı kişiler diğer insanlardan çok farklı düşünürler. Zihninizi bilinçli olarak parasal başarıya sahip insanlar gibi düşünmeye odaklayabilirsiniz. Harv Eker.
Dünyaca ünlü bir yazar. Milyoner Aklın Sırları kitabı parasal sıkıntı çekenler ile ekonomik sıkıntı yaşayanlar arasındaki düşünce farklılıklarından bahsediyor. Dünya çapında bestseller olmuş ve okunması gereken kitaplardan. Sizin paraya, servete bakış açınız zenginlik penceresinden mi yoksa yoksulluk penceresinden mi? Ekonomik olarak sıkıntı çekmeniz yanlış davranışlarınızdan kaynaklanıyor olabilir mi? Ya da çocukluğunuzdan gelen parayla ilgili ön yargılarınızdan. Burada zenginleri övüp yoksulları yerme gibi bir durum yok. Sadece zenginliğin zihinsel yapısı ile yoksulluğun zihinsel yapısını inceleyeceğiz. Yani burada fakir ya da yoksul dendiğinde zihin yapısının anlaşılması önemlidir. O zaman gelin bu kitapta yer alan bakış açınızı değiştirecek bazı önemli gördüğüm noktalara kısaca göz atalım ve biraz çocukluğunuza inelim. Öncelikle şunu ifade edelim. Burada bahsedilen tüm yollar yasal ve ahlaki. Hedefimiz eğer refaha ve mutluluğa ulaşmaksa bu yolun tercih edilmesinin daha akıllıca olacağı yönünde. Finansal başarımız daha en başında, yani doğumumuz ile belirleniyor. Para hakkında hiçbir önyargımız olmadan doğarız. Parayla ilgili düşündüğümüz, hissettiğimiz ve yaptığımız her şey bize küçük yaşlardan itibaren öğretilmiş ve koşullandırılmıştır. Bir bilgisayar kodu gibi bu programlanma hali nasıl düşündüğümüzü, hissettiğimizi ve nihayetinde elde ettiğimiz sonuçları etkiliyor. Yani herkesin sabit disklerinde belirli düşünce kalıpları var. Milyonerler zenginlik için programlanırken diğerleri orta veya düşük gelir düzeyi için programlanmıştır. Çocukken para hakkında tekrar tekrar duyduğumuz şeyler zihnimizde kalıcı olarak saklanır. Bunlar ileride fikirlerimizi oluşturmaya başlar. Çok mal haramsız olmaz, parayla saadet olmaz gibi sözler zihnimize yerleşir ve para hakkındaki düşüncemizi etkiler. Çocukken ya anne babamızdan ya da etrafımızdan bir şekilde parayı ya da zenginliği bir tür hor görme durumuyla karşı karşıya kalırız. Para sizi sadece olduğunuzdan daha fazlası yapar. Eğer zaten kötü biriyseniz para size daha da kötü olma ortamı sağlar. Eğer iyi bir insansanız size daha da iyi olma fırsatını verir. Zaten görgüsüzseniz parayla daha da görgüsüz olabilirsiniz. Sonuç olarak para sizi sadece olduğunuzdan daha fazlası yapar. Zenginler de zaman zaman para kaybederler. Ancak çocukluklarından gelen düşünme yapıları zenginlik üzerine kurulu olduğu için servetlerini genellikle yeniden kazandıklarını görürsünüz. Artık çocukluğunuzdan gelen eski ve yanlış düşünce kalıplarını göz ardı edin. Çünkü düşüncelerimiz kararlarımızı, kararlarımız davranışlarımızı ve davranışlarımız da sonuçlarımızı etkilemekte. Parasal başarıya ulaşmış insanlar paralarını iyi yönetir.
Ekonomik sıkıntı çeken insanlar paralarını kötü yönetir. Parasal başarı ile parasal başarısızlık arasındaki tek fark paranızı nasıl yönettiğinize bağlıdır. Parasal alanda başarısız olan insanlar ya paralarını yönetemezler ya da para konusunu toptan rafa kaldırırlar. Bazıları yönetecek kadar param yok ki mazeretine sığınabilir. Çok param olduğunda paramı yöneteceğim demek yerine paramı yönetmeye başladığımda çok param olacak demek daha gerçekçi. Çok param olduğunda paramı yönetirim demek şişman bir insanın on kilo verdikten sonra diyete ve spora başlayacağım demesi gibidir. İlk önce olan paranızı ele alın ve yönetmeye başlayın. Siz işi doğru yaptıkça paranız da artacaktır. Büyük paraları yönetmeden önce daha küçük miktardaki parayı yönetme alışkanlığını ve becerisini edinmelisiniz. Unutmayın, biz insanlar alışkanlık geliştiren yaratıklarız ve parayı yönetme alışkanlığı paranın miktarından daha önemli. Parayla ilişkisini değiştirmek isteyen herkesin önce alışkanlıklarını değiştirmesi gerekir. Kitabın yazarı Harv Eker, babasından devraldığı davranış kalıbını bilinçli olarak kırmayı başarmış. Bir fitness mağazası kurmuş ve onu başarılı bir zincir haline getirmiştir. Bankaya gidin ve adına finansal özgürlük hesabı diyeceğiniz ayrı bir hesap açtırın. Kural şu: net elinize geçen paranın her bir lirasının yüzde onunu buraya yatıracaksınız. Bu para sadece yatırım, satın alma ya da pasif gelir akışı sağlayacak alanlar için kullanılacak. Bu hesabın amacı pasif gelir dediğimiz altın yumurtlayan tavuğu elde etmek. Burada biriken parayı ancak ve ancak emekli olduğunuzda harcayacaksınız. Bu para harcanmak için değil, yatırım yapmak için. Eğer bu bakış açısını geliştiremezseniz bu parayı kolay bir şekilde harcarsınız. Bunun için buradaki paranın uzun vadeli yatırımlara yönlendirilmesi önemlidir. Diğer yandan gelirinizin yüzde onunu eğlence hesabına yatırmanız gerekiyor. Hayatınızın bir alanını diğer alanlarda da aynı şeyi yapmadan etkileyemezsiniz. Eğlenme ya da hayatın tadını çıkarma olmazsa bir şeyler eksik kalacaktır. Ruh artık yeter, ben de ilgi istiyorum der ve diğer yapmak istediğiniz şeyleri de sabote eder. Tam tersi de geçerli. Paranızı sürekli umarsızca harcarsanız sorumlu tarafınız parayı harcadığınız sırada zevk almanızı engeller ve suçluluk duymaya başlarsınız. Yani burada ancak dengeyi yakaladığınızda daha tatmin olursunuz. Milyoner aklın sırrı parayı iyi bir şekilde yönetmektir. Kendilerini parasal başarıya odaklayanlar fırsatlara odaklanır. Kendilerini parasal başarıya adamayanlar engellere odaklanır. Yoğun rekabetin olduğu bir işe girerken yoksul zihin yapısı çok rekabet var, bana bu sektörde ekmek yedirmezler der. Ya da zaten iyi bir fırsat olsaydı şimdiye kadar kesin birisi yapardı diye düşünür. Oysa zengin zihin yapısı rekabet varsa müşteri de vardır. Rakiplerimden neyi farklı yaparsam başarılı olurum diye düşünür. Yani kimi fırsatları görür, kimi engelleri, kimi ödülleri görür, kimi de kayıpları. Bardak yarısına kadar Dolu mu, boş mu? Asıl mesele bu. Bazı insanlar korkuya dayalı seçimler yapar. Akılları sürekli olarak her durumda neyin yanlış olabileceğini tarar durur. Akılları aslında ya olmazsaya kuruludur. Bunlar parasal başarıya odaklanamayanların zihin dünyası. Riske atılmaya istekli olmak, kaybetmeye istekli olmak anlamına gelmez. Zengin insanlar hesaplı riskleri göze alıyor. Bu da araştırdıkları, çalıştıkları ve tutarlı bilgilere dayanarak başarı oranı yüksek riskleri almaya karar verdikleri anlamına gelir. Bilinçli bir şekilde o işe girişip girişmemeye karar verirler. Parasal başarıya odaklanamayanların ise ödleri patlar. Haftalar, aylar ve yıllar boyunca baskı altında düşünürler ve o arada fırsatlar da kaçar gider. Neye odaklanırsan o şey büyür. Fırsatlara odaklanırsanız fırsat bulursunuz. Engellere odaklanırsanız engel bulursunuz. Zengin olmak istiyorsanız para kazanmaya, kazandığınız parayı tutmaya ve yatırım yapmaya odaklanın. Yoksul kalmak istiyorsanız paranızı harcamaya odaklanın. Başarı hakkında binlerce kitap okuyabilir, binlerce kursa katılabilirsiniz. Ama sonuca davranışlarınızla ulaşırsınız. Parasal başarıya ulaşmış kişiler para oyununu kazanmak için oynar. Ekonomik sıkıntı çeken kişiler ise para oyununu kaybetmemek için oynar. Herhangi bir spor dalında sadece defans yapsaydınız maçı kazanma şansınız ne olurdu? Bunun cevabı ya hiç ya da çok zor. Parasal başarı yakalamış insanların amacı biraz değil, çok paradır. Parasal bolluklarına daha da bolluk katmaktır. Paranın miktarı finansal başarı oranıyla paralel artar. Başarı artar. Dolayısıyla para artar. Neyi hedeflerseniz onu elde edersiniz. Parasal başarıya ulaşmış insanlar ellerinden gelenin en iyisini yapar. Ekonomik sıkıntı çeken insanlar ise zengin olmayı sadece isterler. Çoğu insanın zengin olamamasının birincil nedeni ne istediğini bilmemesi. Parasal başarıya odaklananlar zengin olmak istediklerinden emindir. Söylediğinizi değil, bilinçaltınızda istediğinizi elde edersiniz. Zengin olmaya tam olarak zihninizin derinliklerinden ve tüm kalbinizle baş koymazsanız bu işi başarma şansınız olmaz. Parasal başarıya ulaşmış insanlar büyük oynar. Ekonomik sıkıntı çeken insanlar ise küçük. Markete girip en ucuz peyniri bulup alacağım diye yirmi dakika gezinmek yerine o yirmi dakikayı bin lira kazanabileceğiniz daha iyi bir iş için harcamak daha akıllıca olacaktır. Elbette tasarruf yapmakta bir sorun yok. Ancak zamanınızı satarken iki kez düşünün. Büyük düşünün. Yoksul zihniyetine sahip olanlar küçük düşünür. Büyük düşünmeye ve büyük oynamaya başladığınız anda işler değişmeye başlar. Çoğu insan küçük oynamayı seviyor. Çünkü korkuyorlar. Başarısız olmaktan ödleri patlıyor. Başarıdan ise daha çok korkuyorlar. Aynı zamanda kendilerini büyük oynayacak kadar büyük hissetmiyorlar. Kendilerini yeterli ve değerli bulmuyorlar.
Parasal başarıya ulaşmış insanların inancı, hayatımı ben tasarlarım. Ekonomik sıkıntı yaşayan insanların inancı, hayat başıma gelenlerden ibarettir. Başarınızı, hayatınızı, para ve başarı için gösterdiğiniz çabayı sadece ve sadece kendinizin tasarladığına inanmak zorundasınız. Çünkü bilinçli ya da bilinç dışı hepsinin kaynağı aslında sizsiniz. Parasını hep yanlış değerlendiren ve ekonomik sıkıntılardan bir türlü kurtulamayan insanların çoğu hayatlarında olan bitenin kendi başlarına gelen bir felaket olduğunu düşünür ve kurban rolü oynamayı seçerler. Üzerine odaklandığınız şey büyür. Ne düşünürsen başına o gelir yasası iş başına geçer ve sonuçta kurban rolüne bürünenin elde ettiği gerçekten olur. Suçlamak, mazeret bulmak ve şikayet etmek insana ilaç gibi gelir. Sakinleştirici etkisi yapar. Başarısızlık stresini örter. Kişi eğer başarısız olmasaydı suçlamaya, mazeret bulmaya veya şikayet etmeye ihtiyaç duyar mıydı? Elbette hayır. Varlıklı kişiler asla kurban rolüne soyunmazlar. Sürekli mazeret bulmaz, şikayet etmez ve başkalarını suçlamazlar. Parasal başarıya odaklı insanlar zengin kişilere hayrandır. Ekonomik sıkıntı çeken insanlar ise zengin kişilerden nefret eder. Nefret ettiğiniz, lanet okuduğunuz, aşağıladığınız, kötü gördüğünüz bir şeyi olamazsınız. Çünkü bilinçaltınız öyle olmanızı hep engelleyecektir. Parasal başarıyı aşağılamak, nefret etmek yerine takdir edin. Güzel bir ev gördüğünüzde o kişiye lanet okumak yerine bir gün benzer bir evde yaşamayı kafanıza koyun. Lüks bir araba gördüğünüzde arabaya nefretle değil, alıcı bir gözle bakın. Çünkü siz de parasal başarıya ulaşmak için gerekenleri yaptığınızda bir gün öyle bir arabanın alıcısı olmamanız için hiçbir geçerli neden yoktur. Başarılı insanlar kendilerini motive etmek için diğer başarılı insanlara bakar, nefret etmez. Parasal başarıya odaklı insanlar başarılı ve olumlu insanlarla takılır. Parasal başarıyı hedeflemeyen insanlar başarısız ve olumsuz insanlarla takılır. Başarılı insanlar ya da mutlaka başaracaklarına inanan insanlar kendilerini motive etmek için diğer başarılı, olumlu insanlara bakarlar. Diğer başarılı kişileri bir şeyler öğrenecekleri modeller olarak görür. O yapıyorsa ben de yapabilirim. Modelleme insanın öğrenmesini sağlayan en temel yöntemlerden biridir. Aynı davranışlarda bulunur ve fırsatlar karşısında benzer düşünce yapısını benimserseniz aynı sonuçlara varma şansınız artar. Enerji bulaşıcıdır. Olumluysa olumlu, olumsuzsa olumsuz bulaşır. Bu nedenle maddi manevi büyüme arzunuzu küçümseyen olumsuz kişilerden uzaklaşın. Parasal başarıya ulaşmış zengin insanlar kendilerini sorundan büyük görürler. Ekonomik sıkıntı çeken insanlar kendilerini sorundan daha küçük görürler. Başarının sırrı sorunlarınızdan kaçmak, onlar yokmuş gibi davranmak ya da onlardan korkmak değil. Başarının sırrı kendimizi her sorun karşısında ondan daha büyük olacak şekilde geliştirmektir. İster zengin, ister yoksul olun. İster büyük, ister küçük oynayın.
Sorunlar ortadan kalkmaz. Nefes aldığınız müddetçe hayatınızda problem denilen şeyler ve engeller hep olacaktır. Unutmayın ki konu asla sorununuzun boyutu değildir. Mesele sizin kendi boyutunuzu nasıl gördüğünüzdür. Kalıcı bir değişim yapmak istiyorsanız sorunlarınızın boyutuna değil, kendi boyutunuza odaklanın. Başarınız ancak sizin kadar büyüyebilir. Ya sorunlara bakıp sızlanırsınız ya da çözümlere odaklanırsınız. Parasal başarıya ulaşmış insanlar her ikisi diye düşünürler. Parasal sıkıntı yaşayanlar ya o ya bu diye düşünürler. Başarılı bir kariyer mi yoksa ailenize ayıracak vakit mi istersiniz? İkisini de. İşinize yoğunlaşmak mı yoksa eğlenceli bir yaşamı mı tercih edersiniz? İkisini de. Hayatınızda para mı yoksa anlam mı olsun? İkisi de. Servet kazanmak mı yoksa en çok sevdiğiniz işi yapmak mı? İkisi de. Yoksul ya da parasal sıkıntı yaşayan insanlar daima birini seçerler. Parasal başarıya ulaşmış insanlar her ikisini de. Her ikisini de nasıl yapabilirim sorusunu sormalısınız. Hem zenginliğe hem de mutluluğa sahip olmak mümkün. Parasal başarıya ulaşanlar kendi enerjileri kadar paranın enerjisini de kullanırlar. Ekonomik sıkıntı yaşayanlar sadece kendi enerjilerini kullanır. Sıkı çalışmak elbette çok önemli. Ancak sadece çalışmakla asla zengin olamazsınız. Elbette para için çok çalışmalısınız. Burada kastedilen paranızın sizin adınıza çalışır duruma gelene kadar sizin çok çalışmanız gerektiğidir. Önce siz para için çok çalışacaksınız. Sonra da paranız sizin için çok çalışacak. Sizin bizzat başında durmadan deliler gibi çalışmanıza gerek kalmadan kendi kendine çalışıp size kazanç sağlayan gelire pasif gelir diyoruz. Para oyununda kazanmak için aktif gelirinizi garantiledikten sonra arzuladığınız hayatı mümkün kılacak kadar pasif gelirinizin olmasını hedeflemelisiniz. Kısacası pasif geliriniz harcamalarınızın tutarını geçtiği zaman parasal özgürlüğe kavuştunuz demektir. Pasif gelirin iki temel kaynağı var. Birincisi sizin için çalışan, işleyen para. Hisse senetleri, gayrimenkuller gibi. Pasif gelirin ikinci kaynağı ise sizin için çalışan bir iş. Kişisel olarak içinde bulunmadan size sürekli gelir getirecek işler bu gruba girer. Kitap, müzik, medya üretimi veya yazılımdan gelecek telif hakları, patent gibi. Buradaki temel fikir insanlara değer katmak için sizin değil, kurduğunuz işin çalışmasıdır. Pasif gelir olmadan tamamen özgür olmak mümkün değil. Zengin insanlar dengeyi, zengin olmayan insanlar şimdiyi seçerler. Zengin insanlar uzun vadeli düşünürler. Bugünkü keyif için harcamayla yarınki özgürlük için yatırım yapmayı dengelerler. Zengin olmayan insanlar sadece kısa vadeli düşünür. Hayatlarında o anki doyum öne çıkar. Bugün bile geçinemezken yarını nasıl düşüneyim mazeretine sığınırlar. Sorun yarının da bugün olacak olmasında.
Bugünkü sorunu çözmezseniz yarın da aynı sözleri söylüyor olursunuz. Servetinizi artırmak için ya daha çok kazanmalı ya da daha az harcamalısınız. Parasal başarıya odaklı insanlar korkmalarına rağmen harekete geçerler. Parasal başarıya odaklanmayan insanlar korkunun kendilerini durdurmasına izin verirler. Gerçek hayatta başarılı olmak için harekete geçmek gerekir. İnsanların yaptığı en büyük hatalardan biri harekete geçmek için korkunun ortadan kaybolmasını veya azalmasını beklemek. Bu tür kişiler sonsuza kadar zaten bekler. Başarmak için korkudan kurtulmaya çalışmanın gerekli olmadığını anlamak şarttır. Parasal başarıya giden yolda adım adım ilerleyen ya da servete kavuşmuş insanların da korkuları var aslında. Onlar da kuşku duyar ve kaygılanırlar. Sadece bu duyguların kendilerini durdurmasına izin vermezler. Bazı insanlar ise korkularının, kuşkularının ve kaygılarının yollarını kesmesine izin verirler. Bu nedenle harekete geçme alışkanlığı geliştirilmeli. Sadece kolay olanı yapmaya gönüllüyseniz hayat sizin için zor olacak. Ama zor olanı gerçekleştirmeye gönüllüyseniz hayat daha kolay olacaktır. Yaşamınızda bir başka düzeye geçmek istiyorsanız konfor alanınızdan çıkıp rahatsızlık verecek şeyleri yapmaya koyulmalısınız. Rahatlık size kendinizi güvende, sıcak ve sarıp sarmalanmış hissettirebilir ama büyümenize izin vermez. İnsan sadece rahatlık alanının dışına çıktığı zaman büyüyebilir. Herhangi bir şeyi ilk denediğinizde rahatlık mı yoksa rahatsızlık mı verir? Cevap genellikle ikincisi. Ama sonra ne olur? O şeyi ne kadar çok yaparsanız duyduğunuz rahatlık o kadar artar. Her şey başlangıçta rahatsızlık verir. Ama yapmaya devam ederseniz rahatsızlık alanından sıyrılır, başarıya ulaşırsınız. Bu esnada büyümenin gerçekleştiğini hissetmelisiniz. Bundan sonra kendinizi her rahatsız hissettiğinizde rahatlık alanına kaçıp saklanmak yerine sırtınızı sıvazlayın ve herhalde büyüyorum <laughs> diyerek yolunuza devam edin. Rahatsızlık duygusunun sadece bir duygu olduğunun farkında olun. Rahatsızlık duygusuna rağmen ileriye gitmekte ısrar ederseniz amacınıza erişirsiniz. Parasal başarıya ulaşmayı hedefleyenler ve ulaşanlar sürekli öğrenerek kendilerini geliştirir. Parasal başarıyı hedeflemeyenler ve yakalayamayanlar her şeyi zaten bildiklerini zanneder. Kaba bir tabirle eğer gerçekten paralı ve mutlu değilseniz para, başarı ve yaşam hakkında hala öğreneceğiniz bir şeyler var demektir. İstediğin kadar iyi değilsen bu sadece bilmediğin bir şey olduğunu gösterir. Yapmakta olduğunuz şeyleri yapmaya devam ederseniz sadece sahip olduğunuz şeyleri elde etmeye devam edersiniz. İstediğiniz paraya sahip olmak istiyorsanız para oyununu oynamayı her yönüyle öğrenmeniz gerekiyor. Başarı öğrenilen bir yetenek ve öğrenmeye istekli olmanız önemli. Hiç kimse annesinin karnından finans dahisi olarak doğmaz. Parasal başarıya ulaşmış kişilerin çoğu para oyununda nasıl kazanılacağını sonradan öğrenir. Slogan şu olmalı: ben de yapabilirim. Değişimin ilk anahtarı farkındalıktır. Bir şeyi o şeyin varlığının farkında olmadan değiştiremezsiniz. Farkında olmak için de okumalı ve harekete geçmeliyiz.
Yoksul zihin yapısından kurtulmak önemli. Başta söylediğimiz gibi meyveleri değiştirmek istiyorsak önce kökleri değiştirmemiz gerekiyor.